Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü ihalemiz Hüsrevpaşa Camii Abdesthane ve Tuvalet Yapım İşi. Komisyon üyelerinin atamalarını gerçekleştirdikten sonra ha, dur.
Erdem Gülmemiş.
İhalemize toplamda sekiz istekli teklif etmiş bulunmaktalar. Tekliflerimizi elektronik ortamda açıyoruz. Bir nolu isteklimiz Aykule İnşaat Elektrik Taşımacılık Temizlik Taahhüt İthalat İhracat Sanayi Limited Şirketi. Aykule İnşaat Limited Şirketi. Aykule'nin teklif etmiş olduğu bedel yüz kırk iki bin dört yüz bir Türk Lirası. yüz kırk iki bin dört yüz bir Türk Lirası. Geçici teminat otuz on iki iki bin yirmi tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar.
Süresi.
Aykule İnşaat'ın yeterlik tablosuna ilişkin şirketin
İndirilenlere git abi, oradan diğer dosya formatında aç.
Gider.
Sağ tıklasana abi. Sağ tıkla.
Buraya mı?
Sağ tıkla lütfen dosya çıkart diye bir şey var. Ya. Masa üstüne çıkar oradan. Masa üstüne seç. Sağ tıkla şeyde sağ tıkla birlikte aç.
Oranın
P D F yok mu? Ya da Google'dan aç.
Varsayılan seç.
Evet. Aykule'nin yeterlik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat ayırt edici numarası var. E K B kayıtlı işletme belgeleri var. Ortaklık tespit belgesi var.
İki numaralı isteklimiz Olka, Olka Temizlik Tarım Mühendislik İnşaat İthalat İhracat Sanayi Limited Şirketi. Olka Temizlik sunmuş olduğu teklif yüz otuz sekiz bin Türk Lirası, yüz otuz sekiz bin Türk Lirası. Geçici teminat sıfır bir on bir iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Olka Temizlik'in yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat daire tescil numarası var. E K B kayıtlı işletme belgeleri var. Ortaklık tespit belgesi var. üç numaralı isteklimiz Muhammed Nurullah Terim. Muhammed Nurullah Terim. Teklif etmiş olduğu bedel iki yüz altmış beş bin altmış beş, iki yüz altmış beş bin altmış beş kuruş. iki yüz altmış beş bin altmış beş kuruş. Muhammed Nurullah Terim'in istekliğinin yeterlilik tablosuna ilişkin imza beyanı var. Geçici teminat nakit yatırmış sekiz bin T L.
Yeterli.
İşletme belgesi olarak mezuniyet belgesi var. dört numaralı isteklimiz Discordance Jeoloji Mühendislik İnşaat Madencilik İthalat İhracat Sanayi Limited Şirketi Discordance Jeoloji. Teklif etmiş olduğu bedel iki yüz yirmi dört bin dört yüz Türk Lirası. iki yüz yirmi dört bin dört yüz Türk Lirası.
Diskordans'ın yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat otuz on bir iki bin yirmi tarihine kadar geçerli yirmi iki bin T L tutarında teminat sunmuşlar. E K B kayıtlı işletme belgeleri var. Altı, beş numaralı isteklimiz Zehra Kaya. Zehra Kaya. Zehra Kaya'nın teklif etmiş olduğu bedel yüz otuz dokuz bin dokuz yüz yirmi altı Türk Lirası yetmiş kuruş. yüz otuz dokuz bin dokuz yüz yirmi altı Türk Lirası yetmiş kuruş. Zehra Kaya'nın yeterlilik tablosuna ilişkin isteklinin imza beyanı var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat nakit yatırmış dört bin beş yüz T L.
Yeterli.
İş tümü belgesi olarak mezuniyet belgesi var. Altı numaralı isteklimiz Şahin Tanrıkulu. Şahin Tanrıkulu teklif etmiş olduğu bedel yüz otuz beş bin dört yüz elli Türk Lirası. yüz otuz beş bin dört yüz elli Türk Lirası. Yeterlilik tablosuna ilişkin Şahin Tanrıkulu'nun imza beyanı var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat nakit yatırmış dört bin beş yüz T L.
Yeterli.
İş tümü belgesi olarak mezuniyet belgesi sunmuşlar. yedi numara isteklimiz Fikret Kadak. Fikret Kadak teklif etmiş olduğu bedel yüz otuz iki bin sekiz yüz elli Türk Lirası. yüz otuz iki bin sekiz yüz elli Türk Lirası. Fikret Kadak'ın yeterlilik tablosuna ilişkin isteklerin imza beyanı var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat nakit yatırmış beş bin T L. İş tümü belgesi var, mezuniyet belgesi var.
sekiz Mayıs teklifimiz Aysa Grup Polimer Jeoteknik İnşaat Turizm İthalat İhracat Anonim Şirketi. Aysa Grubun sunmuş olduğu teklif yüz seksen iki bin Türk Lirası. yüz seksen iki bin Türk Lirası. Geçici teminat sıfır üç on bir iki bin yirmi tarihine kadar geçerli elektronik ortamda sunmuşlar. Aysa Grubun yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sirküleri var. Ticaret sicil bilgilerine ilişkin ticaret sicil, tarih, sayı ve sicil müdürlüğü belirtilmemiş. Yok burada.
İkinci oturumda değerlendir.
Ee, geçici teminat ayırt edici numarası var. İş tüme belgesi var, mezuniyet belgesi var. Şirkettir. Aysa Grup sınır değer hesaplamasına katılır. İkinci oturumda derleme dışı bırakılacaktır.
Ticaret sicili mi?
Tabii gazetesine ilişkin bilgiler mevcut değil. Tarih sayısına ilişkin. İşimizin yaklaşık maliyeti yüz doksan üç bin yedi yüz elli dört Türk Lirası yirmi bir kuruş. yüz doksan üç bin yedi yüz elli dört Türk Lirası yirmi bir kuruş. Elektronik ortamda teminat sunan isteklerin teminat tutarlarına ilişkin Aysa Grup yedi bin beş yüz,
Yeterli.
Yeterli.
Olka on bin,
Yeterli.
Aykule beş bin T L.
Yeterli.
Evet, teminat tutarları da yeterli, süreli vadeleri de yeterli bulunmakta. İkinci oturumda gerekli incelemeler yapıldıktan sonra istekler E K A P üzerinden tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.